Hadi gel bakalım. Sen böyle ikide bir çiş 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 çiş. Ne oluyorsun? Çiş kaka çiş kaka. Ha? Boyun aynı şey, boyun aynı şey. Yürü bakalım. Gel. Boyun aynı şey. Çiş kaka çiş kaka çiş kaka çiş kaka. Gel bakalım. Çantamız cebimize almışız. İyi iyi. Sonra gece bir daha istiyorsun, bir daha istiyorsun, bir daha istiyorsun. Yani değil mi? Merhabalar Kemal Bey, Ayaz, hoş geldiniz. Çok sağ olun. Like'larınızı unutmayın lütfen. Yazılar bizim için çok önemli. YouTube algoritmada bazı değişiklikler yapmış. Eskiden gel buraya. Dolayısıyla burada sıkıntı yaşıyoruz. Ayaz'cığım biliyorum. Hepiniz devamlı zaten YouTube gibi benzeri olaylara da takılmak iyi bir şey değil. Yani telefon hastası olmuş durumda olunuyor yani. Anlatabildim mi? Tabii ki haklısınız, işleriniz var, güçleriniz var. Ben de giremiyorum. Bazı zamanlar boşluk anlarımızda giriyoruz çocuğum. Hiç öyle düşünme. Çok sağ olun. İyi günler. Yani biz burada asla sizlere şey yapmıyoruz, kusur bulmuyoruz. Ne mutlu ki sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Selamlar Kemal Beyciğim. Ben de gittim geldim. Kısa sürdü bugünkü işim. Hemen baktım mıymıklanıyor ve sızlanıyor, anladım bunun. Dersiniz küçük tuvaleti gelmiş. Beni şey yapmaya çalışıyor. Dışarı çıkarmam için uğraşıyor. Yazıktır dedim, günah bekletmeyeyim. Hemen götüreyim diye baktım. Ondan sonra çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şey yazmasanız bile bize şey atın, like atın, artı emoji atın. Bu bizim için çok önemli. Merhabalar, hoş geldiniz. Welcome BulMy Story's, YouTube, follow me, no money. Bizim kanalımız ücretsiz arkadaşlar. Eğlence kanalı, haycan kanalı, seviyeli bir kanal. Bütün arkadaşlarımız çok çok hoş insanlar. Hepsini çok seviyoruz. Sağ ol canım benim. Ben de ters zamanlarda açıyorum herhalde. Ondan da olmuyor. Bak şimdi çok güzel. Bugün 21 kişi şu anda bizleri izliyorlar. Anladım Kemal Beyciğim, anladım canım benim. Haklısınız. İşte ne yapacaksınız? Böyle bir mücadele, bir koşturmaca. Bakalım hayırlısı diyoruz. İşte bazen haberlere bakıyoruz, bazen konuşuyoruz kendi aramızda.
Gündem yoğun. Öyle diyelim, gündem yoğun. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Öyle işte. Hepimiz bekliyoruz açıkçası. Fakat şöyle bir olay var. Arkadaşlar, tansiyon sorunu olanlar, kalple ilgili sıkıntısı olanlar, kalp kası hareketsizlikten ölüyor ve sinyal veriyor. Neden? İşte anlamıyoruz. Çenemize vuruyor, kolumuza vuruyor, farklı şeyler yapıyor gibi. Mide ağrısı mesela sanıyoruz ama mide ağrısı da olmuyor. O yüzden BulMy bana çocuklar, arkadaşlarım çok iyi geldi. Yürüyünce tansiyon ilacı falan kullanmaya hiç yok. Yürüyün, evde bile hareket halinde olun. Durgunluk kalp krizlerini tetikliyor. Son zamanlarda kalp krizi gençleri de yakalıyor. Kalbimizin verdiği sinyallere dikkat edelim. Eyvah, gel buraya. Gel, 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 gel. Anlaşıldı. Orada bir tane şey var. Canavar var. Canavar yatıyor. Seni yakalamasın. Bu çok önemli arkadaşlar. Hareketsizlik kalbimize dokunuyor. Ben bu hususta çok şanslıyım. Gel, gel, çık, çık, çık. Çok şanslıyım aşırı derecede. Ayaz'cığım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol canım benim. Bir tanesin. Buradan da ses geliyor, Dobermanlar. <laughs> İki tane anne kız Doberman var. O da öyle. İşte artık hepimiz geziyoruz, birbirimizi tanıyoruz. Köpekleri biliyoruz. Hepimiz birbirimizle dostuz. Evet arkadaşlar, emoji bizim için çok çok önemli. Welcome BulMy Story's. BulMy from Polonski and Turkey in Istanbul. Thanks, thanks. Hadi gel bakalım anneciğim. Gel. 11 kişisiniz. Good morning, good night. Bazı yerlerde akşam, bazı yerlerde sabah. Amerika daha yeni açıldı. 16.30 civarı gibi. Dolayısıyla hepsine selam olsun diyoruz. Hi, hi, hi. Best regards, friends, best regards. Come all, come all. Come all, BulMy YouTube. Follow me. Gel. Gel bakalım.
Gel bakalım. Aman ne tatlı bir kedidir bu. Oo, maşallah sana yavrum benim. Maşallah sana. Evet arkadaşlar. Ay bir tane de burada sarman var. Benim kedime benziyor. Ah Tarçın'ım. Ah kaç sene oldu ya. Kaç sene oldu kaybettik seni. Çok severdim Tarçın'ımı. Sinirlendiğim zaman ben ellerimden tutardı arkadaşlar. Ondan sonra böyle yukarı ağzından. Ondan sonra gel bakalım, gel bakalım. Gel, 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 gel. Gel, burası değil, burası çim değil. Gel buraya, buraya gel. Gel, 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 gel. Gel gideceğiz. Bekle, bekle, bekle. Bekle, dur. Ay ne çok araba geliyor. Devamlı bir de arabaları yolun ortasına çekiveriyorlar. İnsan göremiyor. Araba mı var, araba mı geliyor? Allah Allah. Gülay hoş geldin canım. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa bize abone olursanız kanalımız ücretsiz. Mobil ödeme yok. Sabah akşam yayın açıyoruz. Açtığımız yayınlarda bildirimleri açık bırakırsanız biz geldik deriz. Biz geldik. Var mısınız bizden bir kahve içmeye deriz. Ya hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gel anneciğim. Gel bakalım. Evet Ayaz, yes, yes, yes. Gel, gel bakalım. Gel, gel, gel böyle gidelim. Ama sen beni olmadık yerlere çekiyorsun BulMy. Niye böyle yapıyorsun? Çocuklar çok seri çekiyor biliyor musunuz? Acayip derecede kuvvetli. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Hava çok güzel İstanbul'da. Biraz kapalı gibiydi ama sıcak. Gerçekten. İzmir'de arkadaşlar sabah girmişti, donuyoruz diyorlar. E doğru. İzmir'in ayazı çok kötü olur arkadaşlar. Temmuz ayı da çok rüzgarlı olur. Özellikle Çeşme bölgesine gitmemek gerekli. Ha şöyle sörfle ilgili varsa tabii ki o zaman tercih edebilirsiniz. Rüzgarı bol, sörf için ideal. Welcome BulMy Story's, welcome, welcome. Good morning, good night. Follow me, friends, follow me, no money. Ne hazırlıyorsun bakayım sen? Ha, aman vallahi çok sevindim. Neden diyeceksiniz, niye sevindim? Çöp tenekesi olduğu için sevindim. Hadi bakalım yap. Aferin sana.
Gel bakalım. Gel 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 gel. Dur dur, parmağımı çıkarırsın, birden hareketi yapma. Birden hareket yapıyor, çok güçlü. Vallahi bir de çıkıklan kırıklan uğraşmayalım. Zaten yükümüz ağır. Dur dur dur. Aynen. Gel buraya, buraya gel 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 gel. Çok yardım ediyorsun Ayaz. Çok teşekkür ediyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Allah dağına göre kar verirmiş. Benim arkadaşlarım da hepsi çok kaliteli ve çok iyi insanlar. Eskiden böyle ilk açtığımda birileri girmiş, musallat olmuştu. Onlar gitti ya çok şükür. Ama diğer kalan arkadaşlarımın hepsi gerçekten çok çok tatlı, bilgili ve çok iyi, kaliteli insanlar. O yüzden hepsini çok seviyorum. Hepiniz varsınız, bizimle birliktesiniz. Mutlu oluyorum. Bu arada like'ları da unutmayalım arkadaşlar. Emoji ve like'lar, hareket. Bu bizim için çok çok önemli. Çok seviniriz. Martılar ortaya düşmüş. Aman size bir hikaye anlatacağım ama bu bir gerçek. Çok yakınımla ilgili. Muhabbet kuşu vardı. 2 tane. Daha önce aynı kuş erkek, artık eşi diyelim, öldürmüştü. Neyse o geçti. Atmadılar. Yeni bir tane daha erkek kuş aldılar. Adını Şakir koydular. Bunlar mutlu mesut. Abi bakıyorlar hafta sonu pazar günü bir kıyamet, bir bağırış, bir çığırış. Bir de bakıyorlar ki dişi kuş, erkek kuşu kafesin telleri arasına sıkışmış gagasıyla bütün kanat her tarafını hemen ayırdılar. Ondan sonra olayla ilgili ve olayı çözdüler. Böyle bir durumla iç içe kaldık. Bir de bakıyorlar ki kuş ölmüş. Şakir de çok çok güzel bir kuştu. Dolayısıyla burada bir saniye arkadaşlar. Ara verdik ya, kusura bakmayın. Ara verdik ya, kusura bakmayın. İşte arkadaşlar şu anda ekran karanlık mı? Karanlıksa yeniden bağlanacağım. Tamam tamam, hemen yeniden bağlanıyorum. Dur.